Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir içecek yapacağız. Hazır havalarda ısınmışken çok güzel yapabileceğimiz e, kivili smoothie yapacağız. üç malzemeyle rahat bir şekilde evde siz isterseniz de yapabilirsiniz. E, ben bir kivi, kivinin boyutu biraz büyük olduğu için bir tane kullanacağım. Bir adet muz e, ve bir buçuk su bardağı da süt kullanarak güzelce bir şekilde makinede geçirerek hazır, rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde <laughs> yapabileceğiniz bir smoothie hazırlayacağız. Önce makinemin içerisine malzemelerimi hemen doğrayayım, devam edelim. E, isterseniz de kivi yerine farklı e, meyveler de kullanabilirsiniz. Mango tarzı şeylerde. E, rahat bir şekilde herkes evinde bulsun diye ben de kiviyi kullanmak istedim ve çok da güzel bir tadı oluyor. Önce muzu temizleyelim. E, kişi sayısına göre artırabilirsiniz malzemeleri arkadaşlar. Ben böyle bir ya da iki kişinin kullanabileceği tarzda ve bir de içecekleri ben böyle hazır, rahat, hemen hızlı bir şekilde yapılıp sonradan kalmasını sevmiyorum. O yüzden böyle iki kişilik yapabileceğiniz ölçülerde de yapabiliyorsunuz. Kivileriniz küçükse iki kivi kullanmanızı tavsiye ederim. Muzu her zaman bir tane kullanmanız yetiyor bu içecekte. Hemen şöyle bir bıçağımı yıkayayım çünkü kivinin dış kısmı biraz tüylü olduğu için. Kivilerimi de sadece çok az bir şey, bir dilimlik şöyle süslemede kullanmak için ayırt ediyorum. Geri kısmında hemen iç kısmına ekliyorum. Sadece şu bir dilim kalsın. Onu bardağın kenarında süslemede kullanacağım. Kivi. Hemen bir buçuk su bardağı da süt ekliyoruz. Şöyle hemen kenara alayım. Bir yarım ekledik mi tamamdır. Makineden güzelce çekiyoruz ve hazır beş dakikada yapabileceğiniz güzel bir içeceğimiz hazır olmuş oluyor. Şöyle biraz yavaş yavaş yapacağım. Bazen dışarıya veriyor içeceği yaparken karışımda. O yüzden yavaş yavaş. Evet. Nedense bunda hep bu sorunu yaşıyorum.
bir iki dakika makineden çekmeniz yeterli. Zaten muz da su, e, kivi de biraz yumuşak bir malzeme olduğu için çok çabuk hemen ezilebiliyor arkadaşlar. Şöyle hemen kabımın etrafında silip sonra bardağıma sunum yapacağım. Bardağıma ekleyeceğim. İçerisinde buz da kullanabilirsiniz ama benim boğazlarımdan dolayı faranjitim olduğu için o yüzden pek ben buz falan kullanamıyorum içeceklerde. Şöyle çok da güzel bir kokusu da geliyor. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Bu tarz şeyleri seven arkadaşım varsa şöyle bir dilim ayırdığım kivimi de hafif ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle bardağımın kenarına dekor amaçlı ekliyoruz. İçecekleri genellikle ben pipetli <laughs> sevdiğim için şöyle pipetini de ekliyorum. Güzelce şöyle karıştıra karıştıra rahat bir şekilde içebileceğiniz hazır smoothie'leriniz bulunuyor arkadaşlar. Ee, dışarıdaki yaptığımız içeceğimizler gibi mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Pratik, rahat bir şekilde yapabildiğiniz bir içeceğimiz. Ee, buz kalıplarını da çok fazla kullanmanızı önermiyorum. <laughs> Hazır havalarda o kadar çok ısınmamışken. Şöyle kivi dilimini ben dışında değil de bardağın yan kenarlarına da ekleyebilirsiniz her bir seferinde. Ama içeceği doldururken yavaş yavaş kivileri de dilim dilim her bardağın sırasını eklerseniz de daha sabit ve kalıcı olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.